Piyasalar yine çok volatil bir gün geçirdi. Dolar gün içinde kendi rekorlarından birini daha kırdı. 2.19 seviyesini gördü. Merkez Bankası'nın döviz satım ihalesinden sonra düşerek piyasaları biraz rahatlattı. Borsa İstanbul ise günü düşüşle kapattı. Bütün cephelere bakacağız. Telefon hattımızda XTB Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber var. Halil, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Ali Bey.
Çok teşekkürler. Gerçekten insanın başı dönüyor desek yeridir. Yani yeni yılın bu ilk gününde hakikaten daha stabil bir piyasa bekliyoruz. İşte Avrupa piyasaları vesaire falan işte kapalı ve Uzak Doğu'da da birkaç piyasa kapalı. Bugün Türkiye'ye özgü bir gün olmasını beklerken hiç öyle olmadı. Pek çok etkiye açık bir günü geçirdiğimizi söyleyebilir miyiz?
Doğru aslında gerçekten tespit de gerçekten yerinde diyebiliriz. Çünkü geçen haftayı, daha doğrusu hafta başındaki o tepkiyle birlikte bir gün dinlendikten sonra bugünün belki biraz iyi olabilir beklentisi söz konusuydu ama tabii dikkatleri çeken gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında doların bugün yukarı hareketinin borsalar tarafında, hisse senetleri tarafında satışa neden olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Belki de çok da önemli noktalara, önemli seviyelere gelen bir endeks de gördük. Buralarda tutunduğunu da gördük ama bundan sonraki süreç acaba doların gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında yeni bir zirve hareketi mi? Bundan 3-4 aylık önceki süreci de düşündüğümüzde acaba bizde dolar 2.20'lerin üzerinde bir harekete mi başlayacak? Bunu düşündüğümüz noktada biraz da negatif bir etki söz konusuydu. Tabii ki bunun yanında faizlerdeki yükselişe baktığımızda faizler yanılmıyorsam son bir yılın neredeyse en yüksek seviyesine daha doğrusu hareket etmeye başlamıştı ki bu noktada acaba çift haneye alışacağız mı? Faizlerde dediğimiz noktada volatiliteyi oluşturan hareketlerden ikincisi olarak da faizlerdeki seyirdi. Ama sanki bugün endeksin 66.000 seviyesi üzerinde kalma isteği son dakikalara kadar devam etti. 66.000 diyoruz çünkü çok önemli bir destek olarak burayı görüyoruz. Haftanın bir haftalık sürece baktığımızda %12'lik tepkinin ardından %5'lik bir, %4,5'luk bir gerileme gördük ki bu da çok normaldi. Yarın bu manada çok daha önemli olacak çünkü endeks eğer hisse senetleri tarafında 67 binin üzerinde kalmak isterse 70 bine doğru bir hareket görme ihtimalimiz artacak gibi gözüküyor. Bu aynı zamanda doların 2.20'leri görüp görmemesi noktasında bir kar realizasyonu getirebilir. Biraz bir rahatlama gelir ve faizlerde özellikle Çift hanenin altına gelecek olursak bu bizim için çok daha önemli olacak. Çünkü faizlerde de önemli zirvelerdeyiz. Dolarda da önemli zirvelerdeyiz. Borsada da çok önemli destek noktalarındayız. Buraların bu manada en azından yeni bir takım negatif etkiler oluşmadığı müddetçe politik arenadaki tabii gelişmeler de bu manada çok daha önemli. Dolayısıyla bir anda havanın olumluya dönme ihtimali artacak gibi gözüküyor yarından itibaren.
Evet, bugün böyle ama diyorsunuz yarın çok farklı bir gün olabilir. Çok teşekkürler Ali Reçber. Ayrılmayın, birazdan altın konuşacağız.